<clears throat> Aynur'u mu özledin Rümeysa?
Evet.
Oğuzhan bir şey söyledin orada.
Ama burada değil.
Seni yalandan seven değil, gerçekten seven biri olsaydı iyi olurdu. Yani olmasını isterdim dedi. Nasıl bir, kimden bahsediyorsun acaba, yalandan seven kim var?
Yani gerçek bir dostu olmasını isterdim demek istedim Öykü Hanım evin içerisinde.
Yani biri varmış ama yalandan sevmiş belli ki yani. Nihle'den mi bahsediyorsun?
Evet, Nihle'den.
Ya kanka şimdi...
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Ben konuşmanı istemiyorum.
Ya bu konu nereden buraya geliyor? Bak Nihle'den hiçbir yerden kimse bir şey diyemez bu kız. Her zaman Rümeysa'yı savundu. Rümeysa'nın mevzuları da bak ben size hakkınızda hiçbir zaman yorum yapmadım. Hiçbir zaman da size kötü bir şey söylemedim. Ben size dediğim tek şey el ele tutuşun, geçin karşımıza, sevgiliyiz dedik. Bitti gitti. Şimdi bu gerçek dostluk falan filan, gerçek dost olsaydı ne yaşadığınızı her şeyi bu kıza anlatırdı. Tamam mı? Hiç burada Nihle'ye girmeyin yani.
Ne? Anlatılacak bir şey yok ki. Aynur'un da bildiği bir şey yok.
Nihle'ye girmeyin abi.
Çünkü ortada bir şey yok.
Bu mevzu ne alakası var ya?
Nile'ye girmiyoruz zaten kardeşim. Burada Nihle demiş ki yani benim olmadığım bölümlerde işte benim aralarımda şifreli konuşuyorlar Aynur'a demiş. O yüzden yani ben Rümeysa özellikle yani hani Nihle'yi ne kadar dost olarak gördüğünü
Şifreli konuşuyor diye bir şey çıkmadı ağzımdan.
Şifreli konuşuyormuş diye kim söylemiş moruk?
ben biliyorum. Nihle
Bunu canlı yayında Dilara söyledi. Oradan ben gelmedim.
Bunu sordunuz mu Nihle'ye?
Ben konuştum onunla dün. Telefonla konuştum. Bana açıklama yaptı. Bu
Tamam, sakin olun.
Bir saniye tamam, bir saniye konuşuyorum.
tarz şeyler söylemiş zaten.
Hayır, şimdi Dilara'nın yayında söyledikleriyle Nihle'nin gerçek dost olmadığını sen
Evet, konuştum ben onunla. Sonra biz konuştuk onunla.
yok, sonradan konuşmuşlar.
Oğuzhan'a söyletebiliyorsan kimdi? Tek...
Bir şey söyleyeceğim, bir dakika. Tamam, sonra konuştuk. Ben yine de hani üzülüp aradım. Ve ben sana bu şifreli konuşmanın açıklamasını yaptım. Neden o zaman şu an benim önüme koyuyorsun bunu? Bir saniye durur musun?
Neyi? Ben sana dedim ya öyle bir şey yok diye. Bunu konuştuk seninle.
O zaman neden Oğuzhan şimdi bunu öne atıyor?
Nasıl bu Dilara'nın canlı yayından bunun gerçek dost olmadığını çıkartabiliyorsunuz?
O bilmiyor sonuçta.
Hayır yani niye şifreli konuşmasını şu an burada öne sürüyor, örnek olarak bunu veriyor? Zaten açıklamasını hani konuştuk.
O bilmiyor diyorum ben. Bizim konuştuğumuzu bilmiyor.
Tamam, bilmiyorsun, konuşmasın.
O yayından gördüğünü söylüyor.
O zaman her şeyi anlatın, her şeyi anlatın, yüz yüze görün.
Bu arada şöyle şifreli konuşuyorlar.
Bak burada ben sizin ilişkinize, bak ben sizin kardeşim, bak ben sizin ilişkinize en böyle saf bir şekilde bakmaya çalışan insandım.
Oğuz bak tamam şimdi anlıyorum.
Çünkü ben Rümeysa'yı da zamanında çok böyle sevdiğim bir arkadaşımdı, sen de biliyorsun bunu. Şimdi bu durumu en son getirmeniz gereken insanlar benle Nihle. Sakın bu mevzuyu bana getirmeyin. Nihle'ye de getirmeyin aynı şekilde.
Ben zaten bunu özel olarak erkekler evinde Nihle ile işte flört bunu demedim.
Onu kişisel olarak söylemedim.
Dedim ki gerçekten şu an dedim kadınlar evinde senin dostum diyebileceğin, sohbet edebileceğin bir insan olsun dedim. Öykü Hanım da bunu neden
Yalnız kaldığım için bunu söylüyor.
Bir şey...
sordu? Neden sorun dediği zaman...
Ha, ben cümleyi olduğu gibi söyledim. Seni yalandan seven değil,
Yalandan mevzusu evet yanlış.
Hı hı.
gerçekten seven biri olsaydı. Burada bir gönderme
Evet, bu da
Evet.
var, o yüzden
Yani
şuradan çıktı Öykü
sordum.
bir dostu
Kendi yanlışları
Hanım.
olmasını istediğim için yani
Ya
onların yanlışları.
özellikle Nihle adını bile geçirmedim ben orada. Hani siz sorduğunuz için, bu Nihle mi dediğiniz için ben bu şekilde
ama işte sorduğum için de
O konuda hani yalnız
söylüyorum.
bir ima var orada, anlıyorum.
olduğum için.
O yüzden soruyorum.
Aynen.
Burada kimse kimseyi, herkes gerçeğiyle.
Yalnız olduğum için söylemek istedim.
Bak Buse de Rümeysa'yı, buradaki herkes insan Rümeysa'yı her zaman saf bir şekilde sevdiler. Yapılanlardan sonra kötü hani insanlarla anılmak ya da bilmiyorum insanlar artık böyle düşünebilir. Oğuzhan, Rümeysa kusura bakmayın. Çok çelişkili her şey var.
Ki sen Rümeysa linçlendiğin bir dönemdeyken de ben senin yanından uzaklaşmadım.
Nihle'nin de sizi...
Biz kuliste de konuştuk.
Kimse kimseyi yalandan sevmedi burada.
Hani bu dışarıyla alakalı bir durum da değildi. Ama şu an şöyle bir şey var. Ben hala sana dikkat edersen bir şey söylemiyorum. Ne kuliste muhatap oluyorum. Yani muhatap derken ne laf atıyorum ne bir şey yapıyorum. Hiçbir şey. Çünkü yine de söylemek istemiyorum.
Ama herkes üzerime geliyor.
Ama saygı duymak zorunda değilim.
18 kişi birden üstümüze geliyor
Ya Nihle
Tamam
falanlara döndü
ne
işte o saçma
olay.
zaman üstüne gitmiş bu kız senin ya?
ama şöyle saygı duymak zorunda değilim bu duruma. Durum olarak söylüyorum. Siz kabullendirmeden hemen her şeyi göz önünde yaşamaya başladığınız için bu durumda herkes.
Bunun tamam kabullendirmeden değil. Bunun sebebi bu kızın burada yalnız olmadığını insanlara karşı ispatlamak. Yoksa ben bu kızın elinden tutayım buraya ineyim diye bir derdim yok. Bu kız burada az önce suratına pasta fırlatıldı. Yani benim burada el ele inmem onun yanında olduğumun bir göstergesi.
Hayır, ben el ele inmeyi mecazi
Burada bir aşk yaşamaya da çalışmıyorum özellikle zaten.
Yani bu kız bu
anlamda
Birkaç kişi
kız diyorsun o zaman
söylüyorum.
sizin üstünüze geldi diye herkes tüm ev halkı sizin üstünüze gelmiyor.
şuradan et. Bakın yani. Hayır
Birkaç kişi, ben öyle bir şey değil iddia etmedim Oğuz zaten.
Hayır Oğuz, kızlar evinde buradan bahsediyor.
Burada kadınlar evinden bahsettim. Kadınlar evinde herkes Rümeysa'nın üstüne geliyor.
Ya burada kızlar evinde de en son yani şey laf edeceğiniz insanlar da Buse ile Nihle olduğunu düşünüyorum ben.
Ben bir şey söyleyeyim.
Nihle.
Onlar değil zaten, öyle bir şey demedi ki.
Nihle'ye özel olarak zaten hiçbir şekilde laf atmadık Oğuz. Sen
Attım
Oğuz şöyle
şimdi tamam savunmaya
yalandan dediği zaman
oldu.
geçiyorsun da.
bu bir ima oluyor.
Hayır.
Yalandan dediğin zaman da bu insan yalandan dolayı Rümeysa ile yakın arkadaş dostluk yapmış olmuş oluyor.
Aynen dostluk yapmışım falan.
Anladın mı Oğuzhan? Yani bu kız hiçbir zaman biliyorum yani yalandan her zaman ne kötü zamanlar geçirdiği zamanda da Nihle'nin onu aradığını biliyorum.
Hayır, Aynur'la samimi olup
Onunla der.
Ben de aynı şekilde.
burada sana mesafe koyduğu gibi hissedip üzüldüğünü de ben biliyorum. Ben bunu da sordum.
Ya bu nasıl yalandan olabilir Öykü Hanım?
Aynen evet. O yüzden. Ya zaten şöyle bir durum var. Bu olaylar başladığı zamanda da hani iddia olarak varken bile ben yine hep Rümeysa'nın yanındaydım. Hiçbir zaman bir anda pat diye hani bak senin böyle bir şeyler var üzerinde deyip uzaklaşmadım. Her zaman Rümeysa dedim ki hani bak ne olur hani kanıtla eğer böyleyse kanıtla bunu. Eğer ben ona dün akşam içinde daha hani aradım yine şey oldu işte nasılsın iyi misin? Bunu merak ettiğim için yoksa dedim ki hani kanıtlayabiliyorsan kanıtla. Yani böyle bir şey olsa ben onun yanında olurum kanıtlayabilse. Ama o kanıtlayamıyor. Şey olarak söylemeyeceğim.
Olanlar belli.
Aynen. İki tarafta da böyle şey yok. Ben Dilara'ya da uymuyorum şu an çünkü gerçekten doğru bulmuyorum. Sonuç olarak evet bir acısı olabilir ama bilmiyorum çok aşırı fazla kaçtığı zaman bu durumlar. Bence de çok kötü bilmiyorum. Onların da böyle kötü hissetmesini anlıyorum. Dışlanmış olmak falan. Kendi hakkıdır bilmiyorum. Şey için söylemiyorum. Dilara yanlış yapıyor demiyorum. Ama ona da üzülüyorum ama yine yapabileceğim bir şey yok. Yanında olamam çünkü kanıtlamıyor.
Ya yaşadığını bir insanın yaşamadan yorum yapma hakkımız yok zaten.
Bu kadar yani.
Çünkü anlayamayız biz, hani yaşamadığımız için Allah da yaşatmasın.
Evet üzülüyorum ama elimden gelen de bir şey yok.
Zor bir durumdur eminim.
Ya ne yapacaksın daha ya?
Ama hani Dilara bence böyle yapmamalısın, yorum yapma hakkımız yok. Çünkü Dilara zaten fevri ve yüksek bir insan. Öfkesini çok yüksek yaşayan bir kadın.
Hem öyle hem de
Bunu hepimiz biliyoruz.
Yapmamalı demiyorum.
Oğuzhan ve Rümeysa bir süre bu Dilara çünkü yalnız kaldı ve mağduriyetleriyle yalnız kaldı gibi
Gözüküyor.
gözüküyor demiyorum. Gözüküyor diyemem. Ben gördüklerim üzerinden ben diyemem. Ben şahsen diyemem.
Ben de yaşadıklarım üzerinden diyebilirim.
Tamam sen de ben şahsen diyemem. Dolayısıyla bu mağduriyette herkes onu yalnız bırakmamak, arkadaşları var, dostları var. Herkes onu yalnız bırakmamak adına elbette ki size karşı bir muhalefet ya da onu korumaya çalışacaklar. Siz zaten eşsiniz ve birbirinize madem böyle şeyler yaşayınca daha da bağlanıyorsunuz, ne güzel. Daha da bağlanın zaten yani. Bizi burada ilgilendiren işte senin dediğin gibi aşkın gücü. Gerçekten bütün bunları göze alarak yaşıyorsanız da o gücü gösterin bize yani.
Yalnız bırakmasınlar zaten. Hani arkadaşları zaten sonuçta.
Ha işte.
Ama en azından burada bu kadına, tamam bu kadının da üstüne gitmesinler bu evde istiyorum.
Yani onu hedef almayın yani kendinizi korurken.
Dar etmesinler bu evi istiyorum. Sonuçta bu da bir yarışmacı burada. Burada onun da bir şeylere hakkı var. Burada kimse kimsenin üstüne pasta fırlatması gibi bir durum da hakkı yok. Yani saygı istemiyorum arkadaşlar ama saygısızlık edilmesini istemiyorum.
Yani kadın,
Bu senin teriminle söyleyeyim.
yani böyle doğru bir ifade olur bu senin deyişiyle.
Tamam, evet. Gayet doğru bir de. Zaten ben de onu ifade etmeye çalıştım.
Doğru bir ifade.
Ben bu zamana kadar kimsenin günaydınlaşmasında ağzımı açmadım. Sevmediğim insanların günaydınlaşmasında da ses çıkaran insanları özellikle uyaran bir insanım. Ne olursa olsun burada günaydınlaşmada özellikle rahatsız etmek için bu şekilde hamleler yapmanız çok yanlış bence. Buna daha fazla dikkat etmeniz gerekiyor.
Bu genel yani bütün sezon boyunca süren bir şeydi. Yani keşke o anda girip ben içeri yeter artık susun da
Evet.
Gerçekten çok rahatsız.
herkes birbiriyle konuşsun diye giresim var. Kaç kaç yani en az 10'u vardır, 10 kez vardır yani.
Her sabah biri birini uyarıyor ya.
Her sabah mutlaka yaşanıyor.
Birileri birilerine susun artık konuşamıyorum, duyamıyorum diyor.
Ya bir de o an biz de kaptırıyoruz kendimizi hani konuşanların dışında ama uyarınca susuyoruz yani.
Gerek yok, yapmayın yani. Peki.